Taciz ile ilgili soru yok mu? Popo elleme, meme elleme, böyle sorular bekliyorum. Bu anormal ifadeler, Fırat Develioğlu'nun öz kızı Dilara Aktunç Develioğlu'na ait. Dilara, Adnan Oktar davasının sahte mağdurlarından biri. Bu akla ziyan sözleri de bir duruşma sırasında sanık avukatlarına söylüyor. Dilara, güya bundan yirmi beş ila otuz yıl önce, küçük yaşta tacize uğradığı iddiasıyla, iki bin on sekiz operasyonundan sonra açılan davada şikayetçi oldu. Kendisini bu iftiraya yönlendiren de, Adnan Oktar davasının baş husumetli müştekisi babası Fırat Develioğlu. Fırat Develioğlu, sırf Adnan Bey'e yüksek cezalar çıkması için hiç utanmadan öz kızına, çocukken tacize uğradığı iftirası attırabilen bir baba. Kızı Dilara da duruşma salonunda yüzlerce kişinin önünde, taciz ile ilgili soru yok mu? Popo elleme, meme elleme, böyle sorular bekliyorum sorusunu, hiç utanmadan, sıkılmadan, yüzü kızarmadan, arsız ve umursuz bir üslupla, sanık avukatlarına sorabilen bir kız. Oysa, bilindiği gibi cinsel taciz ve tecavüz mağduru hanımların hemen hepsinde, istisnasız görülen en belirgin psikolojik sorun, travma sonrası stres bozukluğudur. Gerçek taciz mağduru bir hanımın en belirgin davranışı ise, Dilara gibi bu tür pişkin, arsız, utanmaz sözler sarf etmenin tam aksine, travmayı hatırlatacak şeylerden olabildiğince uzak durmasıdır. İşte, sırf Dilara ve babası Fırat'ın bu derece utanmaz, vurdum duymaz tutumları dahi, dosyadaki taciz tecavüz iddialarının, ne derece gerçek dışı iftiralardan ibaret olduğunu gözler önüne seriyor. Dilara Aktunç Develioğlu'nun cinsel istismar kaynaklı bir travmayla, dolayısıyla herhangi bir taciz yaşamış olmakla, uzaktan yakından alakasının olmadığını açıkça ortaya koyuyor. Daha da anormali, Fırat Develioğlu öz kızını şikayetçi yaptığı sözde taciz iddiasından, mahkemede kendisi hiç şikayetçi olmuyor. Hakimin, şikayetçi misin sorusuna sadece, kaybettiği firmasını geri alma konusunda şikayetçi olduğunu söylemekle yetiniyor. Kızı küçük yaşta tacize uğrayan bir babanın, normalde yeri göğü birbirine katması gerekirken, mahkemede konu açılınca, evet öyle de bir şey vardı sözleriyle geçiştiriyor. Çıkarıldığı programlarda sayısız iftira, hakaret ve tehditler savururken, bu sözde taciz konusundan tek kelime bahsetmiyor. Tüm bu gerçekler, Dilara'nın da dava dosyasındaki, küçük yaştaki kızların cinsel istismarı yalanında kullanılan kadınlardan biri olduğunun, yüzlerce delilinden yalnızca birkaçı.